Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Devrim Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Cengiz Bey. Teşekkür ederim. Öncelikle siz hoş geldiniz İzmir'imize.
Çok teşekkür ederim. Şimdi yapay çiçek ve yapay çiçekle mekanların, ofislerin ve yerlerin süslenmesi son zamanlarda çok ilgi görüyor.
Evet, evet.
Siz bu işe nasıl atıldınız? Neden bu alanı seçtiniz? Bir o hikayenizi kısaca alalım.
Tabii ki ben bu işe 90 yılında başladım.
Hı hı.
90'lı yılların sonlarına doğru işte kalfalık, ustalık dönemlerimiz oldu. Biraz bu işi yaparken de biraz görselimiz iyi olması lazım, gerekiyor.
Hı hı.
Yapay çiçek biraz, önce canlı çiçekle başladık. Yapay çiçek biraz görseli ve dayanıklılık süresi fazla olduğundan mekanlara, iç mekanlara daha çok yakıştığından daha çok tercih ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yapay çiçeğe biraz daha yönlenmeye başladık.
Başladınız.
İzmir dışı, İzmir içi nereye isteniyorsa ürünlerim, çalışmalarımız sergiliyoruz.
Hı hı. Çalışmalarınızı sergiliyorsunuz. Kimlerle çalışıyorsunuz peki? Çalışma alanınız nereler olabiliyor?
Çalışma alanımız güzellik merkezleri, kafe, restoran, otel, o tarz yerleri genelde yapıyoruz.
Ofisler bile olabilir.
Tabii ofis, home office istiyorlar, ev, aynen.
Ev, belki butik otel. Evet. Hı hı.
Yaşam alanlarınızı süslüyoruz.
Hı hı. Neler kullanıyoruz?
İşte nereye uygunsa.
Şimdi çiçek deyince çok geniş bir yelpaze.
Evet.
Birçok şey kullanabiliyor.
Şimdi tabii ağaç kullanılıyor.
Ağaç bile kullanılabiliyor. Hı hı.
%80 dışarıdaki canlı tür ağaçların yapayını yapıyoruz.
Hı hı.
Bu çınar ağacı olsun, zeytin ağacı olsun, özellikle begonvil ve akasya, bunlar çok isteniyor.
Tercih ediliyor.
Bazen iş yerlerinde, fabrikalarda merdiven altlıkları çok boş oluyor.
Hı hı.
Ve biz oraya birebir canlının görünümünde yapay çiçek uygulaması, yapay çiçek peyzajı yapıyoruz.
Hı hı.
Yerine
Seçim, kurulum, her şey size mi ait?
evet, önce keşif yapıyoruz. Yerimizde bir yarım saat keşif süremiz oluyor ortalama. Nereye ne isteniyor? Atıyorum begonvil ağacı istiyorum. Oranın metrekaresine göre ve renklerine göre begonvilin 4-5 rengi oluyor. O renk tonlarında müşterinin ne istediği renk tonlarında renkleri sunuyoruz. Genelde 1 metrekare bir de örnek çalışmamız oluyor. Onun üstünden fiyatlandırıp müşterimizin bütçesine göre yapıyoruz.
Ne kadar sürede yapılabiliyor? Büyüklüğe ve yere göre değişir tabii ki.
Tabii şimdi boş bir duvar alan oluyor. Atıyorum 1 metrekareden 100 metrekareye kadar dikey bahçe çalışmalarımız oluyor. Bunları da yine 1 metrekare üstünden örnek yapıp müşterimize bu renk tonu olsun, bu olsun diye seçim yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonra fiyat çıkartıp müşterinin isteğine göre kalite değişiyor.
Çalışma. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun bütün esnaf adına.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.